Dramatik bir kayıp oldu. Biz Denizli ve Malatya maçlarında 7 gol atmamıza rağmen yediğimiz 2 gol bizi şampiyonluktan etti. 2 golü yemesek biz şampiyonuz. Ama tabii oraya gelinceye kadar başımıza gelmedik, iş kalmadı açıkçası. Lige şöyle bir baktığımız zaman cezaları yiyen biz, 10-11 tane maçı 10 kişi oynayan biz, değişik kararlarla canı yanan biz. Ben bir hafta hatırlamıyorum ki problemsiz geçsin. Varsa bir kişi çıksın söylesin. Bir hafta. Son 5-6 hafta biraz rahattık. O da biz bize kaldık. Herhalde ondandır. Hep biz bizeydik zaten de. Sonuç itibariyle başarısız olduk. Başarısız olduk dediği zaman da bu takımın sorumlusu ben olduğuma göre sebebi de benim olmam gerekiyor. Ama soyunma odasında oyuncularımla vedalaşırken hepsine sonsuz teşekkür ettim. Çalışan arkadaşlarıma müthiş destekleri için ve özverileri için teşekkür ettim. Aynı anda ülkede pandemiyle beraber birçok şeyle uğraşmak çok kolay değil açıkçası. Bu bir de sadece dışarıyla uğraşmıyorsunuz. Aynı yerden iki kişi ceza heyetine gidiyor. Aşağı yukarı aynı cezalar değişik veriliyor. Hiç ses yok. Demek ki sesi çıkarmayanlar da senin ceza yemene hiçbir şey demiyor. Veren de haklı demektir. Bakış açısında oluyor. Dolayısıyla iç dış ona rağmen bence iyi bile geldik. Ucundan da kaybettik. Biz hiçbir zaman ikinciliğin başarılı olduğunu düşünenlerden değiliz. Onun için de başarısızlığı kabul ediyoruz. Ama Galatasaray'a çok kolay dokunulduğu zaman ben bundan üzüntü duyarım. Bu sene öyle oldu. <clears throat> İsteyen istediği gibi davrandı. Zaten herhangi bir tepki de yok. Tepki varsa bize var. Ondan sonra. Ama ben esasında başka şey söylemek isterim. Yani bitti bu. Galatasaray için çok önemli günlerin arifesindeyiz. <coughs> Sadece şampiyonluk veya işte Avrupa Kupaları anlamında değil, Şampiyonlar Ligi'ne kaldık, ön eleme oynayacağız. Bunlardan daha önemli bir şey var. Galatasaray önemli bir tercih yapacak. Ve ben bir Galatasaraylı olarak bu tercihin kıymetinin iyi bilinmesini, kişisel düşüncelerin bir tarafa bırakılmasını, ortak paydada yani Galatasaray'da buluşulmasını ve böyle hareket edilmesi gerektiğine inanıyorum. Benim Galatasaray'a ve Galatasaraylı'ya bakış açım bu. Ve hiç de değişmedi. Bunu belki sıkça söylüyorum ama tekrarlamak da durumunda kalıyorum açıkçası. Bir yandan da sürekli hatırlatma gereği hissediyorum. Bu işin Galatasaraylılık kısmı. Bir de tabii teknik direktör olarak üstlendiğim çok sayıda sorumluluk ve sahip olduğum prensiplerim var. Benim sözleşmem bu ay itibariyle sona eriyor. Tabii haklı olarak da birçok soru alıyorum herkesten. Beşiktaş maçından sonra buna benzer bir soru gelmişti. Sizdiniz galiba. O gün oyuncularımın gösterdiği müthiş performansın gölgede kalmasını istemediğim için açıkçası karşılaşma sonrası düzenlenen basın toplantısında yöneltilen sorulara verilecek cevabı ötelemek istemiştim. Elbette ki benim de kendime göre yanıtlarım var. Söyleyeceğim sözler ve paylaşmam gerektiğine inandığım gerçekler var. Ancak Galatasaray'ın kaybedecek tek günü yok. Ben her seçim döneminden önce olduğu gibi üzerime düşeni ve kendime bana yakışanı yapacağım yine. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ancak Galatasaray'ın rekabet halinde ve yarış içinde olduğu zamanlarda bile geleceği planlamalı. Ve tüm olanaklarıyla, tüm alternatifleriyle beraber bir sonraki meydan okumaya hazır olmalı. Üzülerek söylüyorum ki Bu hafta sonunda dahi takımın teknik direktörü <clears throat> bazı oyuncular gelecekte farklı alanda Galatasaray'a yardım edebilecek, yeşil sahada veya idari anlamda görev alabilecek, teknik anlamda faydalı olabilecek, kaptanı da dahil olmak üzere birçok oyuncusu serbest kalacak şu anda. Kiralık olarak kadromuzda bulunan oyuncular geri dönecek. Belki takımlarına gidip farklı takımlara gidecekler. Şu anda takip ettiğimiz veya görüşme halinde olduğumuz oyuncuların tercihleri başka olacak. Gelecek sezonların planlaması için gerekli adımların atılması, Galatasaray'ın her zaman en güçlü olması ve sahip olduğu özelliklerini koruması adına çok kritik bir süreçteyiz. Umarım herkes bunun farkındadır. Benim konuma gelince arkadaşlar, ben tahmin ediyorum 2 mi 3 mü? Siz daha iyi bilirsiniz. Çok emin değilim. Yanlış da söylemek istemiyorum. Ya 10 senelik ya 15 senelik imza attım ben. Çok emin değilim ama en az 2 defa 5 seneye attığımı hatırlıyorum. 2 senelikmiş meğersem onlar. Biz de 2 senemizi doldurduk. Sözümüzü yerine getirdik. 31 Mayıs itibariyle benim sözleşmem bitiyor. Efendime söyleyeyim. Demin de söyledim. Gereken neyse zaten yapacağız. Başka var mı soru bununla ilgili?
Basın toplantı odasından yoksa hocam sadece isimlerini okumak adına benzer sorular gelmiş. Beyaz TV Sezgin Gelmez sözleşme durumunuzu sormuştu. Sözleşmeniz evet.
Kardeşim habire soruyor Sezgin. Ben de habire bitti diyorum.
Habertürk'ten de Erhan Kaan Adıgüzel yine aynı şekilde Galatasaraylılar yeni sezonda yeni yönetimle birlikte sizin takımda kalmanızı istiyor diye sormuş hocam.
Arkadaşlar ben yarın itibariyle ailemle beraber Bodrum'a gidiyorum. Amerika'ya gidemiyorum, vizem yokmuş. Onu da verdim. Vize almaya çalışıyorum. Oradan da belki Amerika yaparım. Ama Bodrum'a gidiyorum.